Değerli işçi kardeşlerim, hayırlı sabahlar, işlerinizde kolaylıklar diliyorum. Son dakika güzel bir haberle karşınızdayım. Hak İş'in 2025 zam talebiyle ilgilidir. Ne kadar zam talep etmiş bununla ilgili konuşacağım. Son dakika bir haberdir, güzel bir gelişme. Gelişme mi desem, yani bu bir açıklama daha, yani henüz adım atılmış değil. Türk İş'in de taleplerini, bundan ilave zam olsun veyahut işçi haklarıyla ilgili taleplerini hepsini ayrıntılı paylaşacağım. Hak İş'in de zamanla bunları. Bundan dolayı kanala abone olup bildirim zilini açarsınız. Kamu işleriyle ilgili tüm haberlerden ilk sizin haberiniz olur. Şimdi Hak İş Konfederasyonu 2025 yılında ne kadar zam talep etmiş buna bakacağız. Bunu açıkladı. Hak İş Konfederasyonu Genel Başkanı Yardımcısı ve Özçelik İş Sendikası Genel Başkanı Yunus Değirmenci, Kardemir'de 2025-2026 yıllarını kapsayacak, bakın yeni dönem toplu iş sözleşmesi için. Saat ücretlerine ilk 6 aylık dilim için %73 oranında artış yapılması yönünde talepte bulunmuştur. Bunu açıkladı. Bence iyi, güzel. İlk 6 ay için saat ücretlerine %73 oranında artış bence güzel. Lakin bunu ilk sadece 6 ay olması biraz farklı, garip. Çünkü vergi dilimlerinde bir düzenleme getirilmesi gerek. Yılın sonunda kamu işçileri zorluk çekiyor ve bunun ne memurlar ne emekliler ne işte hükümet bence farkında değil. Bu vergi dilimine ve ya da farkında da görmezden geliyorlar ama bu kamu işçileri verginin altında eziliyor. Hatta zamanla Rabbim korusun öyle bir şey göstermesin, %35 vergi dilimine bile girebiliriz. Bundan dolayı vergi dilimlerinde bir sabitlenmesi gerek. Bunu da bence talep etmelerini bekliyoruz. Bu açıklama arkadaşlar Hak İş'ten gelmiştir. Zamanla Türk İş'in açıklamalarını da taleplerini de paylaşacağım sizlerle. Toplu iş sözleşmesinde değişiklikler ve yeni dönem toplu iş sözleşmesinde olacak, yeni doğacak haklarımızla ilgili tüm bilgileri de buradan paylaşacağım arkadaşlar. Sorularınız varsa yoruma yazın. Vallahi bakın video yaptıktan sonra bir saat boyunca yorumlara bakıyorum açıkçası. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Zamanla da yorumlara bakıyorum. Bazen görmediğim yorumlar oluyor. Bundan dolayı lütfen bana küsmeyin, kırılmayın. Tekrardan yazın. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.